Merhabalar, bugün sizlere geleneksel bir yemeğimiz olan İmambayıldı'nın tarifini vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Patlıcanlarımı alaca bir şekilde soyuyorum. Patlıcanları soyma işlemim bitti. Şimdi suyumun içerisine bir miktar tuz ekleyerek şöyle içerisine bırakacağım. Acı suyunu atsın, kara suyunu atsın. Bu şekilde biraz bekleyecek. Biz de bu esnada iç malzememizi hazırlayalım. Bunun için 3 tane soğan kullanacağım. Yemeklik doğruyorum. Bu yemeğimizin daha da lezzetli olmasını sağlayan içinde bolca soğan ve sarımsak olmasıdır arkadaşlar. Ne kadar çok kullanırsak yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Şimdi biraz zeytinyağı gezdiriyorum ve kavurmaya alacağım. Soğanımız kavrulurken biz de bir taraftan biberlerimizi doğrayalım.
Soğanlarımızı bir kontrol edelim. İyice kavrulan soğanlarımın üzerine biberlerimi koyuyorum. Bu esnada domateslerimi de küp küp doğrayacağım. Daha önceden kabuklarını soymuştum. Ardından domateslerimi de ekliyorum. 6-7 diş sarımsağım vardı. Onları da ince uzun bu şekilde doğruyorum. Bu esnada tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı şeker. İyice karıştırıyorum.
İç malzemem hazır arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum ve patlıcanlarımı kızartacağım. Tenceremi içerisine ayçiçek yağı ile birlikte ocağıma alıyorum. Patlıcanlarımı tuzlu sudan çıkardım. Tekrar güzelce bir yıkadım. Peçeteyle de fazla suyunu aldım. Şimdi ısınmış olan yağımın içine bırakarak iki tarafını da güzelce kızartıyorum. Kızaranları çıkarıp yerine diğerlerini atıyorum. Patlıcanları kızartma işlemim bitti. Pişireceğim tepsiye aldım. Şimdi ortalarından şöyle bir çizik atıyorum. Ve orta kısmını şöyle çatal yardımıyla açıyorum. Hazırlamış olduğumuz iç malzememizden dolduruyorum. Daha sonra sıcak suyumu tavamın içerisine alıyorum. Ve içerisine biraz tuz koyuyorum. Şimdi şöylece içerisine döküyorum.
Patlıcanlarımızı kızarttığımız için içerisine herhangi bir yağ eklemiyoruz arkadaşlar. Ocağımızı açıp üzerine de kapatacağım. Buna uygun bir kapağım olmadığı için ben yine aynı ebatlarda bir tepsi kullanıyorum. Bunu kapak olarak kullanıyorum ve bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Yemeğim 10 dakikada pişti. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Dinlenip soğuması için bekleyeceğim. Yemeğim şu an ılık bir vaziyette. Yeterince de dinlendi. İsteğe bağlı olarak üzerine ince kıyılmış maydanoz serpebilirsiniz. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet olsun.